ShiftDelete.Net ekranlarından herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bu videomuz sizler için 1500 liralık bir bütçeyle oyun oynayabileceğiniz masaüstü bilgisayar topluyoruz. 1500 liralık sistem toplama videomuzda ilk olarak işlemciyle başlıyoruz. İşlemci tarafında AMD'nin A10 7860K işlemcisini seçtik. 3.6 GHz'lik bu işlemci kendi içinde R7 GPU yani grafik birimini barındırdığı için 1500 liralık bütçede olmazsa olmaz bir işlemci olarak listemizde yer aldı. Bildiğiniz gibi AMD A10 7860K işlemcisi FM2 Plus soketine sahip ve bu yüzden de anakart tercihinde bu özelliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Anakart tercihimiz ise MSI'nin A68HM Gaming anakartından yana yaptık. DDR3 bellek destekli 2400 MHz'e kadar bellek desteği sunuyor bu anakart ve bununla birlikte FM2 Plus ile birlikte A10 işlemcisini de tam olarak destekleyecek. Bu arada anakartın önemli noktalarından bir tanesi tamamen oyuncular için yapılmış olması. Çok sayıda özellik mevcut, yazılımsal destek mevcut, oyunlara özel LAN desteği, tuşlara kısa yol atama gibi çok çeşitli seçenekler mevcut. Bu yüzden MSI'nin bu anakartını seçtik. Giriş çıkış portlarından hemen kısaca bahsedelim. VGA portu, HDMI portu, LAN girişi, ses konnektörleri, USB 2.0 portları, DVI-D portu, USB 3.0 ikinci nesil Type-C portu ve USB 2.0 portları ile birlikte giriş çıkış seçenekleri konusunda da oldukça zengin. Ayrıca ön yüklü olan ve kutu içerisinde dahil olan ekstra yazılımlarla birlikte hem oyuncuları hem de oyun yayını yapan kullanıcıları gerçekten memnun edecek özelliklere sahip. Fiyatını da belirtelim. MSI'nin bu anakartının güncel fiyatı yaklaşık 280 lira. Anakart ve işlemciyi seçtikten sonra sırada bellek var. Bellekler oyunlar için ve bilgisayarın genel performansı için önemli bileşenler. Burada da Crucial'ın Ballistix Tactical Tracer isimli 8 GB'lık DDR3 1866 MHz'lik belleklerini seçtik. Fiyatı ise yaklaşık 235 lira. Depolama tarafına geçtiğimizde ise maalesef elimizdeki bütçeyi 1500 lirayla kısıtladığımız için 1 TB'lık mekanik disk kullanıyoruz. Burada da Toshiba'nın 3.5 inçlik 1 TB kapasiteli ve 7200 RPM dönüş hızına sahip bir sabit diskine yer verdik. Buradaki fiyat da 260 lira yaklaşık. Eğer biraz daha performans sahibi olmak istiyorsanız, bilgisayarınız biraz daha akıcı çalışsın istiyorsanız OCZ'nin 120 GB'lık Trion 150 serisi bir SSD'yi de dahil edebilirsiniz. Bu da bütçenize 1500 lira artı 223 lira olarak yansıyacaktır. Evet, şimdi anakartı, işlemciyi, belleği ve depolama gibi çözümleri bir arada tutacağımız kasa tercihine geldik. Kasa tarafında da anakarttaki micro ATX tercihimizi sürdüreceğiz. Burada da Thermaltake'in V2 350 Watt güç kaynağını içinde barındıran bir kasasını seçtik. Kasanın fiyatı 223 lira. Hem Mid Tower hem de Micro ATX destekli olduğu için bu sistemimizin içinde bulunacağı ideal bir kasa olarak belirledik. Evet arkadaşlar, 1500 liralık oyun bilgisayarını bu şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Çok yüksek bir oyun performansı sunmayacaktır büyük bir ihtimalle ama en azından orta veya düşük ayarlarda istediğiniz bazı oyunları oynayabileceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.